You want a guidebooks? Saint John books?
Cam mı? Kolu falan koyalım. At şey kovaya. Onu ayarlayacağız sonra.
Bu diş mi?
Evet, diş.
Şurada, şurada. Ben geçeyim mi ben?
Orası
Çok önemli. Ön taraf.
Şu yandan
Fotoğrafların başında çalışıyormuş gibi yapılır mı acaba? Ya da hocayla birlikte mi?
Şu anda içinde bulunduğumuz alan Ayasofya Tepesi ve Saint Jean Antik Kazısı. Ee, biliyorsunuz Selçuk'ta bulunuyor bu. Alanın aslında erken dönemlerden e, ilk Efes olduğuna dair verilerimiz var. Yani milattan önce ikinci bin yıl Orta Tunç, Son Tunç çağlarına ait ve ilk Tunç çağlarına ait seramiklerimiz var. Ama bizim bu seneki çalışmalarımız bu Aziz Yuhanna Kilisesi'nde, Saint Jean Kilisesi olarak kilisede yaptık. iki bin yirmi dört çalışmalarında gördüğümüz kilisenin Güney Haç kolunu e, çalıştık. Burada bir jeoradar çalışması yaptık.
Tabii ki daha önce burada Hermann'ın yaptığı sondajlar var. Bu sondajlar sırasında ortaya çıkardığı bulgulardan ortaya sonucunda bir takım veriler almış. Biz bu verileri teyit etmek için daha geniş bir alanda kazı yaptık. Şu gördüğümüz döşeme ortaya çıktı. Yukarıdakilere baktığımızda onlar Justinianus dönemine ait e, zemin döşemesidir. altıncı yüzyıla ait. E, bu sene ortaya çıkanlar ise beşinci yüzyıla ait bir zemin döşemesinden bahsedebiliriz. Bizi esas şaşırtan şey aslında toprağın hemen yirmi santim aşağısında e, bir su kanalı, su künkü ve alanda şu anda bir tane lahit ve üç tane lahit formu mezarın olması. Lahitin içinde on iki tane birey ortaya çıkardık. Yani bir toplu bir gömü var. Lahit aslında bir Roma lahti. Üzerinde de <clears throat> çok güzel bir epik e, yazıt bulunmakta. Bir Romalı gladyatöre ait. Daha sonra bu Hristiyanlık döneminde iç tarafına üç tane haç kabartması yapılarak tekrardan kullanılmış. Şimdi Aziz Yuhanna, e, İsa'nın, Hazreti İsa'nın en genç havarisi ve en sevdiği havari olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda İncil yazarıdır. E, doksan yaşında burada İncil yazmaya başladı ve yüz yaşında burada öldüğü kabul edilmektedir. İncil'de burada yazmıştır Yuhanna İncil'ini. Dolayısıyla önemli bir havaridir aslında Ortodoks Hristiyanlar için. Kilise ilk yapıldığında küçük bir martiryon yapısı, yani bir mezar yapısı halindeyken daha sonra baş, ahşap bazilika, ahşap çatılı bir bazilikaya, daha sonra da Justinianus zamanında bu gördüğümüz kubbeli haç planı kiliseye çevriliyor. Bizim bu sene yaptığımız çalışmalar işte bu kurguya yönelik planların ortaya çıkarılması aslında. Çalışmalarımız hala arkada gördüğümüz gibi devam etmekte ve önemli veriler var. Kilise içindeki gömüler özellikle üst sınıfın veya ruhban sınıfı tabir edeceğimiz insanların e, konulduğu yerler olması lazım. Çünkü normal bir insan kilise içinde, özellikle bu haç kolu içinde özenli bir e, mezara konulması düşünülemez. E, ilk verilerimize göre gömüler e, beşinci yüzyılda e, oyulmuş lahit yedinci sekizinci yüzyılda buraya yerleştirildiğini düşünüyoruz. Yani Justinianus sonrası dönemde zaten alt tabadaki mozaiği de kırarak buraya konulduğunu biz arkeolojik verilerle kanıtlayabiliyoruz. E, haç kabartmaları genellikle İstanbul'da bulunan imparatorluk lahitlerinde biz benzer örnekler görüyoruz ama e, bunların daha kaliteli malzemeden yapıldıklarını biliyoruz. Bu lahitin benzeri e, Prokonnesos'ta, yani Marmara Adası'nda örneği çıkmıştır. Bir Suriye'de vardır ama haçlar farklıdır, haç şekilleri farklıdır. Dolayısıyla paralel örnekleri hala yayın çalışması için e, taramaya devam ediyoruz. E, biraz unik olduğunu söyleyebiliriz. Çıkardığımız e, buluntularla özellikle bu su kanalı ve yer döşemeyle ilgili e, anında restorasyon ve konservasyon çalışmaları yapıyoruz. Şu gördüğünüz e, kiremit parçalar bizim restore ettiğimiz yerler. Aynı zamanda da şurada olmuş olan e, Justinianus dönemi parçalarında e, restorasyon ve konservasyon yaptık. Buradaki amacımız burayı ziyaretçiye açmak, en azından belli kısmını. Çünkü bu veriler oldukça ilgi çekici. E, şu an gelen turistlerden aldığımız tepkiler de e, bu şekilde olduğunu gösteriyor.
Sorun müdür abi.